Yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Sezo ve Hüso'nun kanalına tekrardan hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Biz bugün canımız sıkıldı. Hüso da erken işten geldi. Hava da güzel, güneşli, açık bir alanda Main-Taunus isminde bir AVM var. Oraya gideceğiz. Daha önce de bir defa gitmiştik sanırım. Tekrar gidelim dedik. Açık alanda dolaşırız, birer kahve içeriz. Gözümüz gönlümüz açılsın istedik.
Bugün hava çok güzel bugün.
Havanın güzel olmasını değerlendirelim istedik. O yüzden sizlere de biraz çekimler yapalım istedik, değil mi Hüsocuğum?
Şu anda otobandayız arkadaşlar. A5'teyiz.
Evet.
Havaalanına gelmek üzereyiz. Hemen havaalanı geçince Frankfurt'la Darmstadt arasında bir alışveriş merkezi. Ama güzel bir yer.
Güzel.
Güzel oturacak yerleri var.
Bizim o gittiğimizde biraz soğuktu hava. Şimdi daha sıcak.
Şimdi daha güzel olmuştur.
Hani inşallah oturma yerleri boş bulabiliriz. Genelde bulamıyoruz her zaman, değil mi? Buralar biraz kalabalık da o yüzden.
Bak şu anda çevirsen yolun ne kadar kalabalık olduğunu gösterir.
Şimdi göstereceğim.
Hakikaten yol kalabalık yani. Burası bu ara ama çok kalabalık oluyor yani.
Gerçekten. Evet.
Yani havaalanı etkisi olabilir. Zaten birkaç kilometre sonra havaalanının yanından geçeceğiz.
Geçeceğiz.
Yani
Şimdi ben kapatayım, biraz önden de çekim yapayım arkadaşlar.
Evet, şu anda tam Frankfurt Havalimanı'nın yanından geçiyoruz dostlar. Sol tarafımız meşhur Frankfurt Havalimanı. Dedim ya, bu yol oldukça kalabalık. Az sonra da ileriden A3 otobanının kesiştiği yer. Burası her zaman böyle. Onun için
Kalabalık ya.
4 şeritli otoban ama kalabalık.
Şu an görünmüyor.
Ağaçlar yeşilliği gözükmüyor artık.
Ağaçlar kapatıyor. Evet.
Aferin. Otobanda 120'ye düştük. Bak yukarıdan belli oluyor. Burası da A3 otobanı dostlar.
Evet.
Yani A3'ten Köln tarafına gitmek istersek.
Bu arada arkadaşlar ştava yakalandık. Kuyruktayız şu an. Ben de yeşilliğe baka baka gidiyordum.
<laughs>
Hatta Hüso'ya dedim ne güzel. Havalar ısınınca, ağaçlar yapraklanınca ne güzel oluyor seyretmesi.
Burası Frankfurt'un girişi artık.
Evet, şöyle yandan doğru size göstereyim.
İnşallah fazla kuyruk yoktur.
Maalesef kuyruğa yakalanmış bulunmaktayız Hüso. Yüksek binaların olduğu yere doğru geldik. Biz hala yavaş gitmekteyiz değil mi bu arada?
20 ile 30 arası gidiyoruz gibi. Ha, baksana hakikaten kalabalık.
Kaç kilometre kaldı Hüso?
11 kilometre var.
Az kalmış.
Bizi otobandan gittiği için dolaştırıyor.
Yani.
Ama olsun.
Evet, biz şimdi nereye geldik Hüso'cum?
Höchst'teyiz. Höchst.
Höchst.
Yani burada büyük bir endüstri fabrikası var dostlar. Adı da Höchst galiba. Belki de ismi oradan geliyor, bilmiyorum. Ama büyük bir endüstri fabrikası var burada.
Evet. Benim dilim dönmedi. Höchst diyemedim.
Ben de bazen çıkmıyor, tam çıkmıyor.
Zorlandım.
Yani.
O yüzden.
Burada hep böyle işte. Şimdi otobanı değiştirdik. Aa, karşı taraf bu sefer. Şey, işte gördün mü?
Oo, evet.
Yani.
Karşı taraf aynı Türkiye gümrüğü gibi, hani Sıla yolunda öyle kuyruklar beklerdik.
<laughs> Yani.
Evet, tam karşıda Main-Taunus-Zentrum yazıyor arkadaşlar.
Biz geldik değil mi?
Geldik. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz.
Bak gördün mü? Bak şu yeşili gördün.
Evet, doyamıyorum bakmaya Soça.
Bak alışveriş merkezi karşımızda bak. Görüyor musun?
Karşıda gördüm büyük. Buradan görünüyor mu?
Gözüküyor zaten.
Ağaçlarda.
Ne?
Evet, tam karşıda.
Burayı biraz dolaşacağız. Değil mi?
Aynen.
Hatırladın mı?
Burası otopark bedava olan mıydı Hüso?
Öyleydi galiba.
Burası mıydı diye düşündüm.
Bak buğdaylar falan büyümeye başlamış.
Buğdaylar mı? Geçen hafta çok yağış da vardı. Bu hafta böyle güneşli geçecek sanırım. Hava. Evet, biz alışveriş merkezine geldik arkadaşlar.
Ama hakikaten burası benim hoşuma gidiyor. Ne?
Güzel.
Çünkü
Uzun bir süre önce, ne kadar diyeyim, 2-3 ay olmuştur biz buraya geleli.
oldu.
Bu ikinci gelişimiz ama. Şimdi park yerine çıkıyoruz. Bulutlar o kadar güzel görünüyor ki.
Allah Allah.
Şimdi de iniyoruz.
Ya bu park yerlerini çok girişlerini kötü yapıyorlar ya.
<laughs> Dar gibi değil mi?
Yok hiçbir şey görmüyorsun. Birden bir demirlemişler.
Aynen.
Yani buradan bir deneyelim bakalım.
Deneyelim bakalım. Burası bedava. Evet. Girişte hiçbir şey yoktu.
Biraz daha gideyim mi?
Biraz daha ileri gidebiliriz.
Giderim biraz daha. Hatırını kırmayayım.
Evet, şimdi nereye doğru?
Aşağıya.
Asansörü bekliyoruz size.
Ben yorulduk gibi.
Hangisi açılacak?
Bu gelecek. Oo, burada.
Burası Wellenstein.
Yani orada güzel şeyler oluyor ne güzel.
Evet, şapkalara bak.
Ama ucuz değil bunlar ya. Ama tişörtlere bak 29.50 lira.
Karşımızda Apple var. Yazlıklar çıkmış bak ne güzel. Pembe renkler.
Ya baksana hakikaten çok pembe var ya.
Güzel. Evet, Hüso şimdi Asya yemeklerinden ördek aldı. Kızlar da
Bu da ördek değil mi?
aynısını aldı. Ben tavuk.
Benimki tavuk.
Benimki evet pilav tavuk aldım. Geldi mi bizim kahveler?
Evet.
Benimki matcha latte. Sen ne aldın? Americano mu?
Kafe krem.
Kafe.
Americano mu diyor Türkiye'de? Americano deniyor evet.
Afiyet olsun Sucuğum.
Bak tatlı yiyelim, tatlı konuşalım değil mi Gülüm bak.
Evet, şöyle burası da Espresso House. Çok çeşitli kahve değil mi, türleri var.
Ekstra, ekstra brown sokağı aldım bak gördün. Ya.
Kahverengi şeker. Ama çok şeker kullanıyorsun Hüso.
Ben
Biraz.
Ondan tatlı yiyor.
<laughs>
He? Ne diyor?
Aynen. <laughs> Güldürdün beni.
Aa, gel. Bak çocuklar ne güzel gezdiriyorlar değil mi?
Evet, trenle geziyorlar.
Utandım hadi, eksik koyayım
3 tane şeker koydu.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım, afiyet bal şeker olsun.
Aa, şimdi bak yemeğimizi yedik. Aa,
Ha, bu arada şeyi de söyleyelim. Fiyatlar çok uygun değil mi?
evet, bu normalde bu alışveriş yerlerine göre biraz bence uygundur. Asya yemeklerini sevdiğimiz için değil mi bizim?
Aynen. Çocuklar çok seviyor. Ben de alıştım.
Ha, ben hakikaten seviyorum abi.
Sen sadece sushi yemiyorsun.
O benim ne bileyim ya. Alışamadım gitti ona.
Ben alıştım. Benim hoşuma gidiyor.
Ne?
Çocuklar alıştırdı.
Stepçi kullanamıyorum ne ya? Stepçi ha, çubuk kullanamıyorum ben.
Şey çubuk
Herkes güler de yiyemiyorum ama.
olsun.
<laughs> Yani o yüzden.
<laughs> Alışırsın.
Yani.
Evet, onu da kullanması biraz zor oluyor ama birkaç defa denemen lazım.
Aslında bayağı evde şey, antrenman yapmak lazım değil mi öyle?
<laughs> Evet.
Ya o zaman olur mu iş?
Aynen.
Vallahi. Ama şimdi
Maça herkese tavsiye ederim. Bir de içerisine buz koymuşlar.
afiyet olsun.
Gerçekten harika.
Soğuk değil mi gülüm?
Soğuk ama hava da güzel ya.
Hı.
Fark etmiyor.
O yüzden.
O yüzden yani.
Bizim köyde havalar güzel. Sizin köyde nasıl?
<laughs> Bizim köyde güzel.
Öyle mi?
Aynen.
Yani.
Köylerimiz karşı karşıya.
Yani aynı köyde miyiz?
Değiliz. Yan yan köylerimden.
Aa, aşk olsun valla.
Aynen. Çok ses var dışarıda.
Bak. Aa, Hindistan'da yemek şeyi götürüyor.
Nasıl?
Hindistan yemekleri çok meşhur oluyor buralarda.
Öyle mi?
Çoğu yerde var artık. Eskiden yoktu.
Ben çok şey yapmıyorum çünkü genelde biz dışarı çıkınca ya Türk yemekleri yeriz <laughs> ya da Asya türü işte.
Biliyorsun. Evet. Ama körili pilavları falan çok güzel yapıyorlar.
Tayland,
Yapıyorlar yani.
Vietnam oralarda. Japon yemekleri falan gibi.
Ama Asya türünü seviyoruz ama değil mi?
Seviyoruz, ben seviyorum. Çocuklardan dolayı alıştım bayağı.
Evet.
Öyle yani.
Ya. Anlat bakalım başka ne yaptın bugün? Ben yokken.
Bol bol uyudum.
Maşallah.
<laughs> Uyandım. Sonra temizlik yaptım. Öyle. Her ev hanımının yapması gerektiği şeyleri yaptım.
İyi aferin bak.
Yani evde kalınca. Hava da güzel olunca çamaşır yıkadım. Balkona astım çabuk kurusun diye.
Ama güzel oluyor değil mi balkonda?
Güzel oluyor.
Hı.
Öyle yani. Ama yemek yapmadım dışarı çıkacağız diye.
Ay yemekler bugün şeyden, Asyalılardan.
Asya'dan, evet.
<laughs> Değil mi?
Aynen.
Yani.
Böyle.
Açık havada olduğu için arkadaşlar burası hakikaten oldukça güzel bir yer. Gerçekten hem dışarıda gibi hissediyorsunuz kendinizi hem de her istediğiniz her şey var. Bakın çiçekler de yapmışlar, ne güzel. Yani Cuma olduğu için biraz kalabalık gibi gözüküyor. Akşam 10'a kadar açık burası. Cuma, cumartesi. Yani marka olan ürünler buralarda dolu. Yani şu anda Apple Store'un içerisine girdim dostlar. 16 Pro Max fiyatlarına bakalım. Bakın up 1449 Euro'dan başlıyormuş. Tabii bunun gigabyte'ine göre değişiyor. Bu neymiş? Açıl, susam açıl. Bu da 1199 euro dostlar. 16 Pro. 16 Plus 1099 Euro'dan başlıyor. Kaç? Bu da normal 16'sı dostlar. Bakın 949 Euro'dan başlıyor fiyatı. Apple'lar böyle. Evet. Vision Pro. Bakalım açalım. Up 3999 Euro'dan başlıyor. Bunun harika bir şey olduğunu söylüyorlar ama arkadaşlar bunlar beni aşar. Hakikaten güzel şeyler var. Bunlar da iPad'ler. Price'ı anschauen. Bakın 128 GB kaç liraymış? Fiyatını bakalım. 599 euro. Yine bu iPad normal. Price'e bakalım. Bak bunlar taksitler arkadaşlar. 36 aylık kira öder gibi ödüyorsunuz. 399 euro. Bunlar eski modeller dostlar. Biraz daha bak Air var mesela. Bu biraz daha diğerine göre bu kapalı iPad Pro var. Bakın. Bu küçüğü. Bu da 1199 Euro'dan başlıyor. İşte en güzeli de bu. Bakın 256 GB'ı 1549 euro dostlar.
Ha, bunun yanında bakın güzel kullanışlı 13 Pro iPad Pro diyor ama bu şeyli olduğu için arkadaşlar bu şekilde gözüküyor söyleyeyim. Ayrıca kabı var, bunu ekstra satın alıyorsunuz. Bak 2409 euro. Yani normal fiyatı 256 GB, hemen aynı fiyatı ama sadece bunun altın fiyatını yazmamışlar. Bilgisayarın kralı burada. Bakın. Yani sanki taşlı ama taşlı değil. Bunların taşlı olanları da var dostlar. Evet, fiyatlar burada çok güzel gözüküyor bakın. 15'lik MacBook Air 1499'dan başlıyor. 2000 lira kadar var. Ya bunlar hepsi aynı. Bunların Pro'ları da var tabi. Bunlar da aynıdır. Bak M4 Chip varmış. Onun fiyatına bakın. Aynısı. Yani Pro'sunu görsem ama Pro'larına bakalım bunların. MacBook Air Pro. Bakın dostlar. Şimdi gidelim. Ya işte 2899 Euro'dan başlıyor. 4799 Euro'ya kadar var dostlar. Ha tabii işlere büyüklüğüne göre. Bakın bunda mesela bir TB varmış. 2800 Euro. Bir TB olanı. Ondan sonra burada 512 GB olanı 3999. Burada Mac Studio'lar var. Tabii bunlar evde kullanabileceğiniz güzel şeyler. Price alsam. Ya hep taşlı yok ya. Allah. Mouse da var burada. Ben en çok mouse'u seviyorum ama bakalım. Burada yazıyor arkadaşlar. 16 Pro 36 GB 512 GB varmış içerisinde. 2499. Bakın bir TV olanı. Tabi bunlara bakın. R5 belgesi bunda 96 GB, bunda 36 GB. 96 GB olanı 5000 euro diyelim dostlar. Yani buradan gelelim. Oh. Aa, yok yok dostlar. Bak. Ama hakikaten bunlar evde çalışmak için çok güzel, böyle ihtiyacı olanlar için. Ama fiyatlarını tabi burada böyle başka ülkelerde veya başka Türkiye'de falan ne kadarını bilemeyeceğim dostlar.
Ha, bakın burada mouse keşfettim dostlar bakın. Grafik gibi yapmak istiyorsunuz. Harika şeyler var ya. Allah. Buraya basalım bakalım. Allah. Görünüşü bile değişik dostlar. Burada waşlar var arkadaşlar.
Also die Reservierung verpflichtet jetzt auch nicht zum Kauf. Das muss man auch dazu sagen.
Allah.
Ne? Also die ist bis um 11
Hem de ağır. Bayağı ağır.
Und wenn sie dann sagen, nee, doch nicht, müssen sie auch nicht vorbeikommen, dann geht's
Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Biz eve kaçıyoruz.
Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Dostça kalın.
Sağlıkla ve mutlu kalın.
Her şey gönlünüzce olsun dostlar.
Bay bay.
Bay bay.